Bir Yahudi kadın cezaevi ziyaretinde kocasını öperken gizlice ağzındaki el bombası parçalarını ona aktardı. Yanında duran Yahudi baba ise oğluna hapishanenin krokisini verdi. İngiliz askerleri ise tüm dikkatlerini yiyecekleri kontrol etmeye vermişti. Sucuğu kesip açtıklarında hiçbir şey bulamadılar. Koğuşa dönerken adam bilerek öksürdü ve parçaları tükürüp fark ettirmeden arkadaşına attı. Ziyaretten gelen yiyecekler herkese dağıtıldı. Gece çöktüğünde devriye uyarısı geçer geçmez hemen ekmeği çıkardılar. Dikkatlice kabuğunu soyup içindeki küçük barut şişesini aldılar. Barutu el bombasına doldurdular. Koğuştaki tüm Yahudi mahkumlar işbaşı yaptı. Herkesin bir görevi vardı. El bombalarının fitilleri tamamen hazır olunca bombayı oyulmuş yatağın içine sakladılar. En ufak bir hareketlilikte verilen tek işaretle herkes yere yatıp hareketsiz kalacaktı. Ertesi gün dışarıdaki Yahudi mahkumlar önce bombayı içerideki arkadaşlarına ulaştırdı. Sonra İngiliz askerlerinin ana güzergahına gömdüler. Bu sırada bir Yahudi mahkum tuvalet molasından faydalanarak zaman ayarlı bombayı tuvalete attı. Mahkumların havalandırma zamanı gelmişti. Nöbet değişimi için içeri giren asker tuvalete girdiği anda büyük bir patlama meydana geldi. Dışarıdaki Yahudi mahkumlar hemen isyan başlattı. İlk olarak İngiliz nöbetçilerini etkisiz hale getirdiler. Onları kulelerden aşağı attılar. Gençler geçide ulaşıp patlayıcıları ateşledi ve büyük demir kapıyı havaya uçurdular. İngiliz ordusunun takviye birlikleri içeri girer girmez patlamada yok edildi. Birinci kattaki Yahudi mahkumlar hızla duvara tırmandı ve daha önce sakladıkları fitilleri aldı. Sakin bir şekilde planlanan yıkım noktasına gidip fitilleri astılar, ateşlediler. Aynı anda dışarıdaki arkadaşları da fitilleri tutuşturdu. Duvar bir anda parçalara ayrıldı. Tüm Yahudi mahkumlar çekirge sürüsü gibi dışarı fırladı. Hemen araçlara atlayıp hızla kaçtılar. O sırada kaçışın üç planlayıcısı radyodan isyanla ilgili haberleri dinliyordu. 251 numaralı hapishanenin mahkumları başarılı şekilde kaçmıştı. 15 kişi ölmüş, Filistin çevresine yol kesme noktaları kurulmuştu. Nitekim kısa süre sonra bir kontrol noktasına denk geldiler. Ancak zeki Yahudiler bilerek arabayı yavaşlatarak nöbetçilerin dikkatini gevşetti. Tam o anda gaza basıp hızla uzaklaştılar. İngiliz askerleri hemen ateş açıp peşlerine düştü. Sonunda bazıları çeşitli derecelerde yaralandı. Takipten kurtuldular ama yaşlı adam aldığı yaralara daha fazla dayanamayarak hayatını kaybetti. İngilizler çevredeki hastanelerde geniş çaplı bir arama başlattı. Ancak sadece küçük bir silah deposu buldular. Kaçakların izine rastlayamadılar. Bu nedenle bölgedeki tek doktoru yanlarında götürüp yaralıları tedavi etmesini engellediler. Buna rağmen hemşirenin bakımındaki yaralı adam mucizevi şekilde hayatta kaldı. Daha da şaşırtıcı olan ise kaçışın yaşandığı gece Birleşmiş Milletler'in Filistin'in bölünüp bölünmemesi üzerine oylama yapmasıydı. Sonuç 33 kabul, 13 red, 10 çekimser. Karar kabul edildi. 14 Mayıs 1948'de İsrail resmen kuruldu. İsrail bağımsızlığını ilan ettikten bir gün sonra bölgede uzun süredir yaşayan Araplar çok uluslu bir koalisyon kurarak Filistin'i, dolayısıyla İsrail'i saldırı altına aldı ve böylece Birinci Orta Doğu Savaşı başlamış oldu. İsrail'in toprakları bu noktadan itibaren genişlemeye devam etti.